Bugün sizlerle Slither nokta io oynuyorduk. Slither nokta io videosu bayağıdır gelmiyordu. Şimdi baş, başlıyor. Hep Minecraft Minecraft yeter artık, Slither nokta io dedim. Slither nokta io yaptım. Hop, ops, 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 adam anladı. Bunlar pro abi. Hop, hop. Aa! Online'a gireceğim lan. Ortada bunlar pro olanlar. Bunlar pro olanlar abi. Ender abi. Yok böyle bir kasma. Ben böyle bir kasma görmedim abi ya. Oh adam. Ben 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 kafam ya çık şundan ya. Ah, bu daha iyi. İki saat kasmayla oynayamıyorum. Başarı. Şero, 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 şero. Şero, şero, şero. Şero, şero, şero. Ah. Adamlar kafa atıyor bana, iyi mi? Oo, büyük. Sesini değiştiriyor. Bakın yeni skinler gelmiş. Gelmemiş, gelmemiş. Gelmemiş, gelmemiş, gelmemiş. Oh. Ben online değil. Ah, tamam.
Ya. Oh. Oh. Oh, wish. Get up the wish. Oh, bitch. Get up the bitch. Topla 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 topla. Hiç kimse toplamamış, tamamdır. Topla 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 topla. Topla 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 topla. Şimdi o, o kesin ölecek. Bırakın bırakın siz. Belki de ben ölebilirim. on beşinciyim, çok güzel. onuncuyum. Dokuzuncuyum. Dokuzuncuyum. No no no. No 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 no. Ah, lan ben nasıl öldüm? Benim ölmemem gerekti. Oho, hile var. Hile var ya. Ben nasıl öldüm ya? Çıldırdım ya. Çıldırdım ya. Çıldırdım ya. Çıldırdım. Çıldırdım ya. Kafa atın bana. Kafa kafa. Kafa. Aha. Oho. Wihi. Aha. Smash it. Ya adama kafa açıyorum ya arkadaşlar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.